Herkese merhaba melelerim. Bugün Kapadokya'ya gidiyoruz. Şimdi hazırlanacağız. Ve saat dört elli. Nasıl yani? <laughs> Şimdi hazırlanıyorum ve size kombinimi göstereyim. Kombinim böyle. Şöyle çok altım görünmüyor ama böyle güzel. Şimdi çıkıyoruz. Bye. Gidiyoruz. Müzik dinliyorum çünkü çok sıkıldım. Bye. Kahvaltı yapıyoruz. Yoldayız, gidiyoruz ve çok az kaldı. Dondurma molası. Şimdi biraz atıştıracağız. Bye. Arkadaşlar biz şimdi geldik. Ee, reklam olmasın diye otelin adını söylemeyeceğim ama bir tane çok güzel butik otel. Şu anda kardeşimle onun arkadaşı top oynuyor. Öyle. Şimdilik videoyu size sonlandırıyorum. Bugün vlog gelebilir. Bay bay melelerim. Seviyorum. Bye.